Herkese merhaba. Çocuklara, annelere, öğretmenlere. Bugün bir çalışma yapacağız. Bunu küçük yaş çocukları olanlar da keyifle yapabilir. Çocuklar çok seviyor çünkü. Özellikle 3 yaşa kadar olan çocuklar, bebekler diyeyim. Bir de özel eğitime gereksinim duyan tüm çocuklara da rahatlıkla uygulayacağınız, onların da çok seveceği bir çalışma. Tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz şimdi. Önce uyuyoruz. Uyandık. Uyandınız mı? Aferin size. Uyanınca ne deriz? Günaydın. Evet, harikasınız. Günaydın deriz. Hadi o zaman birlikte günaydın diyelim. Günaydın. Çok güzel söylediniz. Bakın bende ne var? Bir küçük yoğurt kabı. Evet, bu davul olacak. Gördünüz mü? Siz de yapabilirsiniz. Bir yoğurt kabı alın ve ondan davul yapın. Şimdi burada günaydın diyoruz. Günaydın. Ah, ne kadar güzel. Bir daha diyelim. Günaydın. Şimdi ben yapacağım. Sonra sen yap, tamam mı? Günaydın. Çok güzel. Günaydın. Günaydın. Harikasın. Günaydın. Günaydın. 1, 2, 3, 4, 5. Harika. Peki günaydın kaç taneydi? Günaydın. 3 kere vurduk değil mi? Günaydın. 3 kere vurduk. Harikasın. Şimdi de günaydın şarkımızı söyleyelim. Ellerimiz nerede? İşte eller. Alkış yapabiliriz değil mi? El sallayabiliriz. O zaman önce şöyle yapalım bak şimdi. Günaydın, günaydın, ellerime günaydın. Günaydın, günaydın, ellerime günaydın. Hani eller? Evet, elimizin sesini duyalım. İşte eller günaydın diyor. Harikasınız. Devam ediyoruz. Günaydın, günaydın, burnumuza günaydın. Burun nerede? Burada. Dokun burnuna. Günaydın burnum. Harikasın. Günaydın, günaydın. Bacaklarıma günaydın. Bacaklarımızı vuruyoruz, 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 Evet, işte bacaklarımıza günaydın. Günaydın, günaydın. Başımıza günaydın. Vur başına böyle hafif hafif. Oo, cici başım, güzel başım. Günaydın. Günaydın, günaydın. Kulaklarıma günaydın. Hani kulaklar nerede? İşte burada kulaklar, kulaklara günaydın. Günaydın, günaydın. Kollarıma günaydın. Kollarıma günaydın. Kolumuzdan ses de çıktı değil mi? Elimizden çıktı. Evet, başımızdan. Başka ne yapabiliriz? Yanaklarıma günaydın. İşte böyle. Bu çalışmayı çocuklar çok seviyor. Hem böyle duyu organlarımızın yerlerini gösterebiliriz. Vücudumuzdaki çeşitli uzuvların yerlerini gösterip öğretebiliriz. Bu şarkıyla çalışabiliriz. Ritim tutarak çalışabiliriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.